Evet, bura yemek yeme yeri.
Evet.
Ama burası çok güzeldi. Orası öyle su var mı?
Çok güzel.
Suyun olduğu yer güzel.
Bu su gerçekten bembeyaz ya. Gayet çok güzel. Ne? Bu suların gittiği yere bakar mısın? Çok güzel ya.
Bayıldım, hemen ben de çekmem lazım. Kendime. Sakin, sakin.
Habersiz.
Video çekeceğim, video. Bir şey soracağım. Bir tane çekeyim, bir tane başka bir şey yapayım. Şöyle dördünüzü de alıyorum. Bakın. Herkes baksın.
Hocam bir müsaade edebilir miyim?
Evet, buraya bakın. Evet, bakın, bakın, bakın. Süper, bakın ablacığım.
Pardon.
Ben kalkamam. Ben de oturmadım. Kalkamıyorum. Biz kalkamıyoruz.
Bilemiyorum hani. Temmuz ayı zaten çok yani. Temmuz'da çok çalışacak bir şey yok şu anda. Vardır abi ufak şeyler. Var var balık var var.
Balık diye şeyi sopayı gördüm galiba.
Bu sene işte iki tane yaptık.
Evet, değerli arkadaşlarım. Şu anda burası
Bayramın ikinci günüydü. Kurban Bayramı'nda.
anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Diyen bir abinin, hatta Çırçır Şelalesi o taraflarda bir yerlerde bir şelaleye karşı söylemişti bu sözü. Bayağı o dönemler sosyal fenomeni olmuştu. Galiba o ustanın yeri. Hakikaten burası çok güzel. Su çok berrak arkadaşlar. İnanın bana şu an utanmasam suya girebilirim ve yüzebilirim. O derece. Şu an gerçekten suyun içine girmeyi çok istiyorum.
Çağ Deresi.
Usta'nın yeri.
Efendim?
Çağ Deresi.
Çağ Deresi.
Ha, burası Çağçağ Deresi'ymiş. Sağ olsun Hakan düzeltti. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok ve gezimiz son sürat hızıyla devam ediyor.
Hadi. Çağatay.
Her şey gönlünüzce olsun. Çağatay abi bu arada şey yapıyor.
Çağatay bizi de gör diye bağırıyoruz. Çağatay bizi de gör.
Çağatay bizi de gör.
<laughs> Dur, göremiyorum.
<laughs>
Çağatay buraya. <laughs>
Muhteşem. Her şey çok güzel arkadaşlar. GAP tüm hızıyla devam ediyor.
Hadi. Kaldır elleri.
Ve gerçekten hakikaten salla salla salla.
Salla biraz daha Oğuz. Salla biraz. <laughs>
<laughs>
Salıncağa salla.
Her şey mükemmel. Evet, buradayız. Şimdi bir de buraya sallayalım bakalım. Evet.
Evet.
Kısaca düşün, birkaç bir şey söylemek ister misiniz?
Ya isterim. Bir kere Engin'in ruhunu söylemek isterim. En başta çok güzel enerji veriyor.
<laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bulunduğumuz ortam da çok güzel. Hani böyle şey, cehennemden cennete düşersin ya, her ikisini bir anda yaşıyoruz biz burada aslında.
Evet. Evet.
Sıcaktan böyle bir anda serine giriyoruz. Çok güzel.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yani her şey güzel gidiyor. İnşallah bundan sonraki gideceğimiz yerlerde de bu mutluluğu boğazda yaşarız. Kendinize iyi bakın.